Memo! Rahat dur.
Çok acıyacak ya.
Aslanım söz verdim ya, acımayacak.
Sülo sen de uzattı ha.
Az kaldı ağam, biti. Bitti. Hadi geçmiş olsun.
İşte bu kadar.
Helal olsun sana Memo.
Ay ay uf. Uf acıdı mı annem?
Evet çok acıdı.
Oh kıyamam, acıdı diyor işte.
Davulcu vur davulu. Küçük ağa sünnet olmuştur ya. Huriye sen de ver zılgıtı.
Şş, ajan hadi kendine gel ya. Bir tek sünnet olan sen değilsin ki bu dünyada.
E bak bir sürü oyuncak da geldi. Ha? Çok güzel değil mi bu kırmızı araba?
Selam.
Ali bu kadının ne işi var burada?
Vallahi ben de bilmiyorum Sinem. Yeşim?
Merhaba. Mehmetcan geçmiş olsun canım. Bak bu da sana hediyem.
Ay büyümüş de sünnet olmuş.
Tebrik ediyorum Ali'cim. Sinem seni de.
Ya Sinem! Of. Şef, iki dakika gelsene bir konuşalım.
Vallahi kesin kavga çıkacak.
Galiba.
Yeşim burada ne işin var?
Duyamıyorum seni.
Ne işin var burada? Ne işin var?
Aşk olsun Ali. Mehmet Can için geldim tabii. Hem insan arkadaşını böyle mi karşılar?
Bak Yeşim, arkadaşlığımız benim için önemli. Ama burada olmam bana zarar veriyor. Karımın burada seni görmesini istemiyorum ya.
Ne yani? Karınla aranın bozulmasının sebebi ben miyim?
Hayır. Tabii ki hayır.
Sen kendini kandırıyorsun Ali. Mutsuzdun, arkadaşın olarak yanında durdum. Kötü günlerinde yanında olan insanlara sen böyle mi yaparsın? Arkadaşlığımızın hiç mi değeri yok senin için?
Tabii ki var. Ama ben karımla arkadaşım arasında kalmak istemiyorum. Eğer arkadaşlığımıza şu kadar değer verseydin şu an burada olmazdın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.